Kenarlar da tehlikeli yani. Yani her an biri düşebilir burada. de araç köprüsü ama e, bilir kişilerin bunu e, tespit edip ne kadar dayanıklı ne kadar dayanıksız onu da kontrol edip e, önlem alınmasını rica ediyoruz. Ben Mustafa Ertaş. Muktar e, Ağzası'yım Birinci ağza olarak. Köyümüz içinden geçen dere yatağı tehlike arz ediyor. Dere yatağının içinin temizlenmesi ve aşağıya doğru köyümüzün içindeki dere yatağının yapılmasını istiyoruz. Köyümüz 300 tane ama köyümüzün kışın çorumda olduğundan biraz düşüyor nüfusu. Yaz dönemlerinde 300 tane buluyor. Tabii ki yaz yağmurları da yazın oluyor. Köyümüz buradayken de bu derenin yapılmasında çok faydalı olacak. Yoksa köyümüz zor durumda. Araba tehlikesi de var. Annem buradan düştü belacıdı. Yaş annem. Aynen aynen. Ne sağlam ne de e, şeyimiz, deremiz. En azından kenarlarına bir şey olsa yollarımız da tehlikeli, arabalarımız da tehlikede, her şeyimiz tehlikede. Hı. Çocukla birbirlerine koştuğu zaman kaç tane çocuk Korkuyor ya çocuk rahatlar kendine en köprüde. Evet. Çocuklar, bile, yani, çocuklar zaten bilmiyor. Birbirlerini kovaltıkları zaman yere düşüyorlar. Kaç tane çocuğumuzun başı karadı. Ama bu tehlikeden hiçbir şekilde üstüne bir şey yapılamayacak. Hiçbir devlet şehidimiz, milletvekilimiz, devletimiz, hiçbirisi buraya bir önlem almadı. Dere yatağı ile ilgili çok büyük sıkıntılarımız var. Aşağı gideceğimiz, bakacağımız yer, hiç kanalımız yok, taş duvarımız. Evler, 5-6'nın evimiz büyük yağmalardan dolayı büyük sıkıntıdalar Derimizin temizliği, derimizin betonda yukarı yükselmesini, çok büyük yani şeyler, eksiklerimiz çok. Eski dere bitiyor. Yani gördüğünüz gibi dere bitiyor. E, aşağıda 10 tane evimiz büyük tehlike altında. Hiç dere, dere yatağı yok. Yapılmasını arz ediyoruz. Büyüklerimizden. Şöyle de bakalım. Köyümüzün en tehlikeli, arz eden yeri burası. Kaptan bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu evde sayalım, bu evde alabilir. Yani 11-12 tane halkımız çok büyük tehlikeler, yağmur olduğu zaman millet dışarıda bekliyor. Yani büyük sel gelecek diye. Bu köyümüzün en büyük sıkıntısı bu. Büyüklerimizden bunu acil bir şekilde yardımcı olmasını bekliyoruz. Köyümüzün en tehlikeli, arz eden yeri burası. Kaptan aşağıya bak. 1-2-3-4-5-6-7-8-9-10 Altı evde sayalım. Bu evde alabilir. Yani, 11-12 tane halkımız çok büyük tehlikeler, yağmur olduğu zaman millet dışarıda bekliyor. Yani büyük sel gelecek diye. Bu bir köyümüzün en büyük sıkıntısı bu. Büyüklerimizden bunu acil bir şekilde yardımcı olmasını bekliyoruz. Tariş dolar abimizin e, evinin yolu dere yatağından geçiyor ve köprü yok. Yolu yok. Ee, buraların da e, evet, göz ardı evet. edilmemesini rica ediyoruz. İşte Karadeniz gibi, az önce dediğimiz gibi tabii ki <laughs> ah keşke olsaydı, keşke öndemini alsaydık olsaydı. Bugün alalım önderimizi. 12 tane evimiz tehlik altında. Düşünelim. Evet, Arif abi geldim. evine kim geçecek? Şimdi şey geldik aldım burada ne yapacağım ben? Son, evine ev geçemeyiz. Zaten hop, eve hopmuyor. Evet sel geldiği zaman mağdur kalıyor. Şimdi şu anda sel geldi mesela buraya. Daha kaldım burada. Olayı bu. Yağmur Öyle geçemiyorsun. Yağmur evet. bulutlu aldığı zaman çoluk değil. çocuk dışarıda bekliyor ço insan. Benim çocuklarım taşımalı servisle serviste gidiyor okula. Sel geldiği zaman ya burada kalıyor ya orada kalıyor okula gönderemiyor. Dersinden geri kalıyor. Evet. Bu kadar basit yani. Yağmur yaşıyorsa bütün meydana çıkıyor buralarda bir sel sürüp gelip de evimizin ona taşacak diye korku yok. Bütün malzemelerimiz orada. Atımız arabamızla buralarda. Bu kadar işte. Ya, i̇nsanlar pijamalarla ki... dışarıda Tam ticetlerini görüyorum Doğru. ben bunların. Ya yok, daha olmasa don gömlek çıkıyor dışarı sel gelecek diye koşuya kaçmaya çalışıyor. Yani, Karadeniz'deki olan olayın tekrarlanmasını e, tekrarlanmamasını istiyoruz biz. Yani Karadeniz'deki başımıza gelen olay bizim köyümüzde de olmasın. Aynı olaylar işte, bu? Olabilir. Evet. Ha şimdi şu anda yağmur geldi, sel geldi mesela. Evet. Kaldım burada. Evinde acil bir durum var. Sonra bir hastamız oluyor. Anında selde yağmurdan atamıyoruz. Kar yok orada. Aha burada kaldım. Hastamı nasıl atacağım ben şimdi? Yani bunlar biz bu kadar bile bir sıkıntı var yani bizde. Yani bunların giderilmesini istiyor buralarda. Evet. Öz dediğimiz araziden gelen çayımız buradan da dere yatağı geliyor. İkisi birleştiği zaman Buradaki binanın kurtuluş şansı hiç yok. Hiç yok. Yani bu, bu derenin mevcut köyümüze giren e, köprüye kadar yapılmasını e, arz ediyoruz. Zor yürüyor. Karıcığım. Teşekkür ederiz. Olur sağ olun. <laughs>